Corellon da bu sefer olaya dahil olmak istedi. Bu elflerin artık yozlaştığını gördü. Çünkü Corellon elflerin yüce tanrısı. O da mesela işte bu Loth, Drow diyeceğim yine, pardon. Bu kara elfleri yaratırken yardım etmişti. Ama bu elflerin artık yozlaştığını görünce ve artık geri alınamayacak bir şey olduğunu görünce bunu zehir olarak görüyor. Ve hiçbir elfin gözünün yaşına bakmıyor. Müritlerinden hepsine söylüyor. Tamam mı? Hepsine işte bütün işte klerikleri ya da ibadet eden rüyalarını diyor. Hiçbiriniz diyor bundan sonra diyor ki kara elflerinizi diyor toplumumuzda barındırmayacaksınız diyor. Hiçbirisini diyor. Hepsi yer altlarına girecek diyor. Ben onları cezalandırdım diyor kendi gözünde, tamam mı? Oysa ki artık onların üzerinde bir gücü yok ama şey diyor, ben onları cezalandırıyorum diyor. Artık bu kara elfler diyor yozlaştı diyor, hain diyor, diğer elflere saldırıyor diyor. Artık bütün kara elfler bütün elflerin düşmanıdır diyor ve onlara elfçe Drow diyor. Drow da elf dilinde hain anlamına geliyor. İhanet eden anlamına geliyor ve Drow'lar bu ismi buradan alıyor. O yüzden bundan sonra bir daha Dark Elf demiyorlar. Onları hep Drow diyorlar elf dilinde. Böylece Drow'ların hepsini bütün elf toplulukları ve bütün işte elflere yardım edenler bütün bu Drow'ları artık yeryüzünde Drow bırakmıyorlar çünkü artık böyle önemli bir şey oluyor. Hepsini yer altına sürüyorlar ve Drow'lar bir süre, uzun bir süre buradan çıkamıyorlar. Ama bu yer altına sürüldüğü zaman ne oluyor Drow'lar için? Artık elflerden nefret ediyorlar. Elf tanrılarından nefret ediyorlar. Loth'a komple bağlanıyorlar. Çünkü Vandal'ın yaptığını falan bilmiyor böyle şeyleri. Ve Loth'a artık sonuna kadar inanıyorlar. Ve en önemlisi Drow'lar şöyle diyor. Bundan sonra diyor biz yeryüzüne çıktığımızda diyor bütün Drow'ları katledeceğiz diyor. Yeryüzünde diyor ki Drow'u bırak diyor. Hani Sun elfleri bırak diyor. Sun elfleri, Moon elfleri, High elfleri, normal elfleri, hatta ona yardım edenleri, etmeyenleri, öpüşenleri, öpüşmeyenleri yeryüzüne çıktığımızda diyor anasını belleyeceğiz diyor milletin. Böyle bir yemin ediyorlar ki bundan sonra işte Drow'lar, herkes Drow'lardan korkmaya başlıyor. Çünkü artık bir Drow bir şekilde yeryüzüne çıktığında ya da herhangi bir şey yeryüzüne indiğinde Drow'lar kimsenin yaşına bakmıyor.